Poyraz, bu pembe çatılı evimiz çok güzel ama birazcık hayvanlar ve arabalar dağınık kalmışlar anneciğim. Hadi bunu çok güzel bir çiftlik evine çevirelim mi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. O zaman legolarımızla bunlara çok güzel çit yapalım.
Önce ben büyüklerden yapacağım. Önce ben önce büyüklerden yapacağım.
Tamam, istediğinle başlayabilirsin. İstersen önce bu hayvanlarımızı toplayalım. Bunlara da kümes de yaparız biz. Onun içine alırız. Ondan sonra yerleştiririz içlerine, olur mu? Bu hayvanlarımızı kenara alalım.
Ol, olmaz. Önce ben büyüklerden yapmaya başladım.
Oo, süpersin Poyraz, başladı bile. Şimdi bu hayvanlarımızı böyle kenara alalım. Şimdi bu evimizi çok güzel bir çiftlik evine çevireceğiz biz Poyraz'la. Hadi Poyraz. Oo, Poyraz başlamış bile.
Tamam.
Eyvah, benim de sana yetişmem lazım Poyraz. Ben önce bu evin etrafını çevireyim bakalım bir böyle.
Yetişemezsin.
Evet, hızlı hızlı yapacağım.
Ben bir tane yaptım bile.
Oo, sen büyükleri mi kullanıyorsun? O zaman ben küçükleri kullanmaya başlayayım. Hadi bakalım, ben evin etrafını çitlerle çevireceğim Poyraz. Rengarenk çitleri olacak bu evin. Çok güzel bir çiftlik evi olacak. Hmm, çok merak ediyorum. Nasıl olacak acaba sonunda? Evet, böyle. Oo, baksana Poyraz, güzelleşmeye başladı bile evimiz, değil mi anneciğim?
Evet, ben şimdi nasıl yapacağım?
Nasıl yapacaksın? Seninkini de çok merak ediyorum. Nasıl olacak acaba? Evet, bunları da koydum. Şimdi diğer tarafına da birazcık koymamız lazım. Poyraz, bana yardım edebilir misin anneciğim? Evin diğer tarafına da koyalım bunlardan. Al bakalım. Bunları kenarlarına koy bakalım Poyraz. Rengarenk çitlerle çevirelim evimizi.
Önce ben evimi bitireyim. Bu evimi.
Hmm, önce kendi evini mi bitirmeye çalışıyorsun?
Evet.
Tamam, ben de bunları o zaman diğer tarafa hemen bir yerleştireyim.
Bitirdik. Ben bitirdikten sonra sana yardım ederim.
Tamam, yardımına çok ihtiyacım var tabii ki. Poyraz, baksana çiftlik evimiz baya baya oluşmaya başladı anneciğim. Çok güzel oluyor.
Şimdi ben sana yardım ediyorum ha.
Evet, hadi yardım et bakalım bana. Şimdi buraya biz çiftlik evimizin kapısını da yapacağız, değil mi Poyraz? Bunları biz koymaya devam ediyoruz.
Evet.
Evet, onu da koyduk. Şimdi böyle yapalım. Burası bizim kapımız olsun, olur mu?
Olur. Şimdi böyle yapalım. İşte kapı bitti.
Evet. Evet, bunları da koyalım böyle. Çok güzel biz kapımızı da yaptık.
Sen başka ev yap şimdi. Sen
Oo, süper oluyor Poyraz. Senin oradaki işlerin nasıl gidiyor?
iyi.
Sen ne yapıyorsun orada Poyraz?
Ev yapıyorum Yapacağım.
Ev mi yapıyorsun sen de orada? Süpersin.
Evet bak ben çok yaptım.
Evet. Evet, giriş kapımızı da yaptık. Çok güzel oldu. Şuraya şöyle bir tane daha koyalım. Evet. Şimdi hayvanlarımız için bir tane de ufak kümes yapalım mı? Hayvanlarımız çok öyle her yerde gezmesinler Poyraz. Hepsini bir yere alalım.
Hayır önce bir bu bitsin, benim yaptığım bitsin.
Tamam, sen de çabuk çabuk bitirmeye uğraş bakalım.
Çabuk çabuk yapmak için onları buraya koyacağım.
Hayvanlarımızı böyle. Evet, hadi bakalım hayvanlarımıza çok güzel kümes de yapıyoruz biz şimdi. Ama köpeklerimizi kümese koymayalım Poyraz, olur mu?
Neden?
Onlar gezsinler bahçemizde. Tamam mı?
Tamam, ben şu anda bunlardan yapıyorum.
Tamam.
Küçükler lazım.
Evet. Tamam, kümesimiz de bitti. Şimdi o zaman kümesimize bu hayvanlarımızı koyabiliriz. Oo, burada çok güzel bir ineğimiz varmış. Hadi inekçik, sen kümese. Bakalım başka nelerimiz var. Buradan alalım. Arabalarımızı da yerleştireceğiz şimdi biz Poyraz'la. Evet, burada ne varmış? Oo, keçimiz var. Keçimiz de gitsin kümesine. Bakalım. O bir keçi daha. Sen de git bakalım bir kümese keçi kardeş. O bir tane de sarı ineğimiz var. Sarı ineğimizi de koyalım.
Dur beni beklesene.
Bekliyorum anneciğim. Bak bu ne Poyraz? Bak bakalım.
Bu at.
At, atımızı da sen koyabilir misin kümesimize? Hadi bakalım.
Ben kendi kümesime koyacağım.
Tamam, al bakalım, bu atı senin kümesine ayırdım. Evet, burada neyimiz varmış? Oo, burada bir keçimiz daha varmış. Sakallı bir keçi bu. Ay, düştü keçi.
Bence bunu buraya koyalım çünkü ben inek için daha da büyük kümes yaptım ya.
Tamam, al bakalım bunu da sen koy. Bu atımızı da koyalım. Ah, kümesimiz birazcık bozulmuş, düzeltelim. Evet, hayvanlar kümesteki yerini aldı. Köpekleri bahçemize koyalım Poyraz. Köpekler bahçemizde gezsin. Evet, bu köpeğimizi de böyle koyalım.
Bence köpekleri buraya koyalım çünkü onlar rahatlamak için.
Tamam, istedikleri zaman o tarafa da gidebilir köpekler. Bakalım, şimdi arabalarımızı getirelim. Arabalarımızı da bahçemize sokalım böyle. Park edelim arabalarımızı. Hadi Poyraz, diğer arabaları da sen getir bakalım.
Arabaları da bu kümese koyalım, boş kümese.
Tamam, hadi istediğin yere de arabalarımızı park edebilirsin. Evet, burası tam bu araba içinmiş.
Burası da boş.
Tam araba garajı gibi olmuş değil mi Poyraz orası?
Evet.
Evet. O koyamadım Poyraz. Gitti araba, kaza yaptı anneciğim. Evet, bu arabamızı buraya koyalım. Oo, burada çok güzel bir pembe araba varmış Poyraz. Bu araba benim arabam olsun mu? Ha?
Bu, ara- bu araba benim olsun, bu araba senin olsun.
Tamam. Hadi bakalım, benim arabamı da park et. Bu yeşil arabanın yanına park edebilirsin benim arabamı.
Hayır.
Nereye park edeceksin? Senin arabanın yanına mı?
Evet.
Evet, tamam. Hadi bakalım. Senin arabanın yanına da park ettin. Oy, bunlar çok sıkıştı.
Beni
Nasıl çıkacağız biz bu park yerinden Poyraz?
biz yürütürüz onları.
Ha? <laughs> Yürütebilir misin?
Evet bak, geri geri gidebilir, ondan sonra böyle gidebilir.
Tamam. Hadi bakalım.
Benim arabam yeşil, senin araban pembe.
Evet, oradaki yeşil araba kimin arabası olsun?
Bu yeşil araba sana olsun.
Kimin olsun?
Senin.
Sarının mı olsun? Bence o yeşil araba abinin olsun. Sarı araba da babanın arabası olsun. Tamam mı? Bizim evimiz olsun burası Poyraz.
Hayır. Hayır, bu benim arabam olsun. Bu babanın arabası. Bu da abimin, bu da büyük.
Ha. Yeşil bana mı kaldı?
Evet.
Tamam. Hadi o zaman o sarı arabayı da park et şimdi yerine.
Ha, hayır, sen bir arabayla.
Tamam. Hadi bakalım, bu sarı arabamızı da götürelim. Yerine çok güzel park edelim. Ay, köpekler geliyor Poyraz. Bak, hav hav hav. Hav hav hav. Hav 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 hav. Ay, köpeğe çarptım Poyraz. Dikkat etmelisin. Hav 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 hav.
Bu köpek bunu engelliyor.
<laughs> Engelliyor mu o köpek?
Bu köpek iyi, bu köpek sinirli.
Sinirlenmiş mi? Evet, çarptığın için belki sinirlenmiş olabilir köpek.
Evet.
Hadi bakalım köpekçikler. Siz de böyle durun. Evet, şimdi birazdan Poyraz size mama ve su getirecek, tamam mı? Hadi bakalım, çiftlik evimizi çok güzel yaptık Poyraz. Başka neler koyabiliriz acaba bu evimize? Ha? Neler koyalım istersin çiftlik evimize? Köpekler için bir tane de kulübe, kulübe yapalım ister misin Poyraz?
Hayır, köpeklerin yerini kapatacağız.
Yerini mi kapatacaksın köpeklerin? Ama onların dışarıya çıkabilmesi için bir tane de kapı yapman lazım.
Evet.
İstedikleri gibi çıksınlar, bahçede dolaşsınlar, olur mu?
Burası kapıları olsun.
Tamam, orası da kapıları olsun. Buradan girip çıkabilsinler. Şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Şu aradan köpekler çıkabilsinler.
Hayır. Hayır, buradan çıkabilirler çünkü buradan çok rahat geçebilirler.
Hı. Tamam, oradan geçebilirler. Evet, burası da köpeklerimizin kulübesinin çıkış kapısı oldu. Bakalım. Ay Poyraz, çiftlik evimiz çok güzel oldu anneciğim. Rengarenk bir çiftlik evimiz oldu. İçinde köpeklerimiz var, hayvanlarımız var, arabalarımız var. Şimdi buradan Poyraz da çıkıp bahçede oyun oynayacak, değil mi Poyraz?
Evet.
Evet.